Merhaba arkadaşlar.
Ben oraya.
Esra ile dilekçe yazacağız şimdi. Cevap dilekçesi.
Burası bize kaldı.
Gitti kanka benim bu. Abi çok güzel yer bulduk bu arada.
Evet bu arada. Tamam.
Sadece bize tahsis edildi. Tahliye riski bu durumlar davalının kirada bulunduğu taşınmazın kira değerini olumsuz etkileyen unsur.
Taşınmazlara kıyasla özellikle şantiye abonelikleri, elektrik, su ve doğalgaz gibi hukuki ve fiili riskler taşıdığı için diyelim.
Mantıklı.
Bence.
Karşı tarafın sunduğu emsal kira sözleşmesine kiraya verilen taşınmaz ilgili tapu dairesince mahkeme... Evet, bu, bu böyle.
O, o zaman bir şey diyeceğim. Şu
Niye talep ettiğimizi söylüyoruz sonra. Mahkemeden istemek daha mantıklı.
Tamam.
Yargıtay kararı hariç bedel göz önünde bulundurulabilir kişi raporu alınmasını talep ederiz. Aziz Allah Celle Celaluhu.
Onu direkt siyahla mı yazsam?
Başlıkları halinde incelenmesi lüzumunun önemini tekrardan vurgular ve talep eder. Bunu kanka durup dururken birden <laughs> şey spor yapıyorum ben günlük.
Bir güzel adım değil. Evet.
Spor yaparken birden şak. Bak şuradaki lamba gibi. <laughs> Dışında bulunan diğer bağımsız bölümlerin halihazırdaki aylık kira bedellerine ilişkin ezan okunuyor.
Bölümlerin. Aa, onları aynı.
Saygı. Apartmanda. Apartman kanka bağımsız bölüm ya, dairelerden oluşuyor.
Tamam. Aynı apartman.
Apartman.
Vergi ve belediye kayıtlarını niye istediğimizi anlayamadım.
Dur ya, onu araştıralım. Onlar ne belediye kayıtları? ChatGPT'ye de sorabiliriz. Kayıtları. Avukatlık yüz bir.
İşlemler. Bu kim? Seni bilmediğim numara. Alo. Merhaba da.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de Arbor.
Birlikte harika işler çıkaracağımızı düşünüyorum.
Arbor. Bak şimdi. Biz avukatız. Beni dinle sonuna kadar. Kira tespit davasında cevap dilekçesinde dairelerin e, belediye kayıtlarını istersek bu ne anlama gelir?
Kira tespiti davasında mahkemeden aynı apartmanda bulunan diğer dairelerin belediye kayıtlarını istemek, kira bedelinin belirlenmesinde karşılaştırma yapılabilmesi amacıyla benzer mülklerin
İsteyelim biz.
Tamam.
kira bedelinin adil bir şekilde tespit edilmesine yardımcı olur.
Teşekkür ettim.
Rica ederim. Başka
Aynı şekilde mahkemeden vergi kayıtlarını istemek ne anlama gelir?
mülk sahipliğini değerlendirmek amacıyla yapılır.
Tamam,
Bu tür
Mülk sahibi.
isteyelim.
bilgiler
Tamam isteyelim. Biz, biz zararda değiliz.
<laughs> Tamam tamam sağ ol.
Sen burada kal, biz dilekçe yazıyoruz şimdi sana.
dilekçenizle ilgili başka bir sorunuz olursa size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım.
Bu bizi dinlemesin ama şimdi.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Tamam, bay bay.
<laughs> Kira bedeli
Anladım.
Ama bu böyle konuşacaksa ben bunu.
Dilekçenizde sağ
Şunu sustursana Gülbahar.
Aksi kanaatte olması halinde müvekkil dava.
Olduğunu nazara alınarak tespit olunacak kira
Bu cümleyi düzeltmemiz lazım.
kanaatte olması halinde mi?
O yanlış.
Sil onu.
Talep hukuka aykırı değil ki. Bence onu, onu yediremeyiz çünkü. Bu durumda mahkeme öncelikle bilirkişi kurulundan hüküm kurmaya yeterli ve
İnternete uygun bir indirim yapıldıktan sonra. Heh. E bunu zaten yazmışız.
ama oran yok.
Sadece şey kısmından alalım. Eski kiracı olması halinde şu kadar
yüzde on, yüzde yirmi oranında hakkaniyete müvekkil davalı yaklaşık altı yıllık eski kiracı olduğundan altı yıldan fazla.
yak. Tamam, öyle yapalım.
En önemli yere geldik, farkında mısın? Neticeyi talep. Bence başka ne ekleyebiliriz? Hakkaniyet indirimi istedik, bilirkişi raporu istedik, aynı taşınmazdakileri bir şey çürütmedik.
Neyi?
Belediye rayiç bedel sorgulamasını
Çürüttük. Dedik ya kat, kat irtifaklı dedik.
çürütmedik. O emsal kira sözleşmesiydi.
Çürütmek için oranın konumundan, şeyinden falan bahsetmen lazım.
Bulamıyoruz ki. Gerçekten böyle kanka.
Ona da ama bir cevap yazmamız lazım.
Onların dilekçesini okuyoruz. Kanka Ayşe Demir Kadıköy İstanbul'da mıydı?
Nasıl?
Nasıl? Hemen kendi dilekçemizi açalım. Ben ben niye böyle biz, biz dilekçemizi böyle yazmadık?
Beşiktaş. Gülbahar. Tam buradan da vurmuşsun.
Bakmamışlar mı hiçbir belgeye de? Bak otomatik kadraj yok. Biz zor yazmışız. Dur Arbor sesi körükleyeyim geliyorum.
Ağzına elimizle yazalım. Yaz.
Tamam yazalım. Ben avukatım. Evet. <laughs> Avukata niye soruyorsun? Davalı tarafın adresini
Yanlış yazdım. Hı.
dava dilekçesi müvekkilimin adresine ama avukatlara da gidiyor.
Kanka almışız ki cevap yazıyoruz. Nasıl?
Ya karşı tarafın avukatı yok ya. Aslında direkt müvekkile gidiyor. Avukatın şeyine düşmüyor, uyabına düşmüyor.
Evet.
Yani şu an müvekkilimiz ama vekaletimiz yoksa o kişiyle alakalı hiçbir bilgi bize gelmez. O kadına gitmiyor yani. Farklı bir kişiye tebligat yapıldı.
Tamam. Geç öğreniyor bu yüzden.
Geç öğreniyor. <laughs>
<laughs> İşte usul ilişkin itirazlar. Üçüncüsü ee...
Tebliğ edilen. Ben bir de tebligat dersi aldım. Rezillik yani. <laughs>
Hadi şunları hapse mahkum edelim. <laughs> Daha bir şey değil de.
Zorunlu unsur. H M K'nın ilgili maddesini alalım. Biz bu arada vekaletimizi yeni almışız gibi göstereceğiz.
iki B.
Çünkü onlarda yok. Sen yazsana. Ben düşüneyim, sen yaz.
Ne yazayım? Ya ben bu bu madde yüz on dokuzda
Ben göre
dava maddesinin bulunması, evet.
zorunludur.
Zorunludur.
Dava konusu taşınmazın olduğu daire de değil kanka. Kadıköy nereden geldi? Şey Bulmuşlar? Nerede görmüşler? Rüyalarında.
Bir daha bak ihtarnameye. Acaba
Biz usulden reddedilmesin diye dönüp dönüp baktık. Bugün kanka dedi ki arkadaşım, ChatGPT dedi İsrail'in dedi. ChatGPT mutlaka İsrail'indir. Hani ama üstüne düşünmemiş. İsrail'in soykırım yaptığını düşünüyor musun? Evet. Uluslararası mahkemelerin kararına bırak. Ha, böyle demektense barışçıl çözümler arayalım. Ölüm hak, elbet ölecek, Allah ona gününü gösterecek dedim. Yani Gazze'yi destekleyerek insan haklarını savunduğunu düşünüyorum dedi. Evet dedi, insan hakları ihlalleri var orada. ChatGPT'ye kabul ettirdim.
aferin.
Yani kendi topuklarına sıktırdım, inşallah kendi tapuğuma sıkmamışımdır. Süresini yerine getirmeyen bir işlem için ilgili kusuru olmaksızın sürenin kaçırılması. Hocalar bu dilekçelerin hepsini okudu.
Açmak ciddi bir iştir. Dava açan da bu ciddiyete uygun davranmak durumundadır. Bir hafta kesin süre vermek gerekiyor karşı taraf.
Haha evet öyle. Çeş kaza bize dava dilekçesi böyle kuş tarafından gönderilmiş gibi.
Gülbahar şimdi dank etti.
Arifçiyim. Arifçiyi biliyor musun? Hayır.
Arşiv.
Arifçi olayını bilmiyor musun? Hayır.
Altında ya. Sevkat Müftüoğlu tebligat aldım.
Tamam, bu savunma zaten hukuka uygun yönetilse o dilekçeyi kabul bile etmesi, etmemesi lazım yani. Ara muhakeme şeyde mi vardı? Ara muhakeme değil. Ön inceleme aşamasına reddetmesi lazımdı. Mahkeme kabul etmiş.
Mahkeme davanın kötü niyetle açıldığına dair. Bu tarz bir şey.
Burada.
Ha, tebliğ edilmiş bak şu dava dilekçesi.
İyi iyi fark ettik he. Şu fark etmiyoruz değil. Az daha okusak neyse tutanağı da gönderiliyor ya.
Patlardı.
Şu kadar süre içinde cevap dilekçesi göndereceksin.
Tamam o evet on beş gün.
on beş gün içinde yazmazsa direkt dava açılmış oluyor ve sadece cevap dava dilekçesi var.
Hoca umarım ne saçmalıyorsunuz siz.
Bizim dava dilekçemizde de bizim cevap dilekçemizde ne demiş diyecekler. Çünkü çok zorluyoruz.
Ama
Recep Hoca ile falan jüri olması lazım. Recep Hoca usule bakacak, diğerleri esasa bakacak.
gerçekten
Kanka burada doğru yazıp orada nasıl yanlış yazabilirler ya? Ama müvekkile uymak zorunda mıyız?
şey diyor. Müvekkilin dediği hiçbir şeye savunmuyoruz şu an. Kat irtifaklıdan yapabiliriz. Şu.
Kanka zaten piyasa koşullarına göre oldukça yüksek olduğunu iddia etmektedir. yirmi bin T L için diyor. iki bin yirmi yedide ön daireler orada on beş bine kiralanıyor. Ya Bartın küçücük bir yer. <gasps> Bak buldum.
Ay bunu yazalım gel.
Dur, neyi yazacağız? Dur, yanlış anlamıyoruz değil mi? Bu Ahmet Yılmaz'ın
Toy musunuz?
dava dilekçesinin ciddiyetinden dem vur. Hemen.
Bayağı esas kabul ediyoruz aslında. İşte kırk binden otuz beş bineyiz. O tapu senedi yüzde doksan sekiz cevap dilekçesi içinde. Bizim hakimler okuyor ama gerçekteki hakimler okuyor mu? Yani başvuruda ihtarname otuz gün önce olması lazım. Bunu yazalım.
Tamam ama sen demiştin ki.
Bu maddeye göre iki bin yirmi yediden itibaren e, hüküm doğurmasını talep edebilirler.
Tamam.
Böyle dilekçe yazıyoruz ya. Avukat olası geliyor insanın.
<laughs>
Çünkü şeyle karar vermekten dilekçe yazmak daha kolay geliyor ama müvekkil aşamasını hep unutuyorum. Ha bak.
Beni baga soktu.
Anladın? otuz gün önce ihtar gönderebilirdi. Sen bıktın. Yeter.
<laughs> Hayır.
Usulü itirazı ihtarnameye de itiraz edelim mi?
Edelim.
Neye de itiraz edelim.
Ama bir de her şeyi itiraf ettik.
İşimiz bu kanka. Esas ilişkin de çok.
Var.
Biz netice talebi de güzel yazarsak kanka. Saat on olmuş.
Acaba buna esasa ilişkin olan itirazlarımıza bahsetmiştik ya. Neyi? Ha, şurada.
Vekalet var daha, netice talep var daha. Bu son. Daha başka bir şey yazmayacağız.
Başka bir şey çıkartmayın.
Yazı zorlamayacağız daha fazla. Hani her tuşa basmak istiyorum kanka, anlıyorum.
Tanıdıklarından o da.
üç yüz kırk beş slash iki. Artık gözlerim uyuştu.
Seninle ileride bir davada karşılaşmak istemezdim.
Yok be kanka. O zaman üşenir. Şimdi kitap alacağız diye. Bütün o çirkefliğim kitap alacağız diye. Kanka onlar kolay değil.
Yaz.
Bak imtiyaz yayı serisinden dört bin sekiz yüz lira vereceğim. Daha konsensüs yok. Kim bilir beş bin küsür o.
Yorulduysan ben devam edebilirim. Nasılsın?
Götürüyorum bir şekilde kanka. Gözlerim yoruldu. Biraz parlaklığı azaltırsak mı?
Azalt azalt. Çok.
Bayağı gözlerim yoruldu ya.
Hepsinde aynı şey yazıyor.
O kadar celp ettik. Onları yazmak zorundayız. Şu malzeme vergi kayıtlarına hakikaten hızlıca bakalım. Başka ne talep ettik kanka? Hiçbir şey eksik olmasın. Mühimleriz.
Adresten dolayı bir şey talep etmedik değil mi? Sadece bahsettik. Bir daha yapalım. <laughs> Tamam. Üç deyince.
Bir, iki, üç.
Bir.